Merhaba arkadaşlar. Bugün kemanımızın akordu bozulduğunda bunu nasıl yapacağız? Bu konuya değinmek istiyorum. Ee, çoğunuz arkadaşlar evde çalışırken akorlarınız bozuluyor ister istemez. Bazı sebeplerden dolayı akorlar bozulabiliyor. Bu çok normal bir durum. Ee, akor yapmayı bilmediğiniz zaman da imdadınıza yetişen kimse olmuyor maalesef. Ya bir kursa gideceksiniz ya da bir e, keman hocası falan bulup akordunuzu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bulamadığınız zamanlarda maalesef ki e, çalışmalarınız yarıda kalıyor, çalışamıyorsunuz. Bugün bunun çözümünü size göstereceğim arkadaşlar. Akort etmek için arkadaşlar bir program kullanacağız. Bu programı normalde telefonlarınıza indirebiliyorsunuz, Android cihazlarınıza. Ben şu an bilgisayara kurdum ama genelde telefonda ben te- kemanı akort ederken kullanıyorum. Arkadaşlar programın ismi datuner yazarsanız Google Store'a, Google Play Store'a yazarsanız bulursunuz. E, arayüzü şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi e, kemanı akortlarken bunu nasıl kullanacağız? Şuraya bakın arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda enstrüman isimleri çıkıyor. Burada keman için arkadaşlar violin seçeceğiz. Violin keman demek. Bunu seçtikten sonra burada diyor ki bize dört telli keman mı beş telli keman mı? dört telli kullanıyoruz arkadaşlar. dört telli seçiyoruz. Ondan sonra burayı da seçtikten sonra bu şekilde çıkıyor arkadaşlar önümüze. Şimdi kemanı akort etmeye çalışalım. Diyelim ki akordumuz bozulmuş. Bakın ben de bunun akordunu bozdum. Şu an bozuk bir akort. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İlk başta şuradan G harfini seçiyoruz bakın. Burayı seçtik. Ondan sonra tam ortası arkadaşlar şu sıfır olduğu zaman akordumuz tamam demektir. Bu tarafa giderse e, pestir yani gevşektir. Biraz daha e, sıkmamız lazım burguları. Eğer bu taraftaysa, şu an konuştuğum için sürekli oynuyor, sesimi alıyor. Bu taraftaysa e, sol sesinin üstündesiniz. Yani çok gerdiniz. Biraz daha gevşetmeniz gerekiyor. Onu anlatıyor. Şimdi sol teline bir bakalım. Sol teli hangisi de arkadaşlar? En kalın telimiz. Burgusu da burada. Şimdi bir elimle ilk önce şu şekilde göstereyim. Parmağımla vuruyorum. G harfinin arkadaşlar neresinde kalıyor? Sol tarafında değil mi? İbre sol taraf. Demek ki biraz daha bunu sıkmam gerekiyor. Şimdi sıkacağım. Bakın biraz geçti. Ne yapacağım? Burada biraz gevşeteceğim.
Çok hafif daha indirmem gerekiyor burada. Onun için de burguyla değil arkadaşlar, şuradaki fixle yapacağım. Biraz kendime doğru çekiyorum şimdi. Tekrar vuruyorum. Çok hafif daha sıkmam gerekiyor. Evet, sol telimiz akortlandı arkadaşlar. Şimdi sol telimiz tamam. Şimdi re teline geçiyoruz arkadaşlar. Re telini de akortlamamız için arkadaşlar re teli neredeydi? Üçüncü telimiz şu taraf bizim re teli oluyordu. Şimdi bir dokunalım bakalım hangi sesi bize veriyor. Bakın re teline vuruyorum, bize G harfini veriyor. Yani sol sesini veriyor. Sol arkadaşlar Re'ye göre biraz daha pes bir e, tel olduğu için, bir ses olduğu için Re'yi biraz sıkmamız gerekiyor. Aynen, birazcık sıktım. Bakın D harfi çıktı. D harfi neydi? R teli. Şimdi bakın buraya. İbre nerede arkadaşlar? Ee, biraz daha sol tarafta. Yani diyor ki biraz daha burguyu sıkman gerekiyor ki tam sıfıra denk getiresin. Az bir şey daha sıkacağım. Burgu atıyor arkadaşlar bazen. Sizde de bu olacaktır. Şu an çok sıktım. Biraz daha gevşeteceğim. Hemen hemen R telimiz de tamam. Şimdi geldik La teline. Yani şu bizim ikinci telimiz. O da arkadaşlar La olacak. La için de A harfinin olması lazım. Şu an çok gevşek telimiz. Biraz sıkıyorum. Bakın A harfimiz geldi ama tam yerinde mi? Değil, değil mi? İbre sol tarafta. Biraz ne yapacağız? Sıkmamız gerekiyor. Bakın tekrar yapıyorum. Aynen, ibre sol tarafta. Bana diyor ki burguyu biraz daha sık. Daha da sıkmam gerekiyor. Biraz daha sıkacağım. Bu sefer bayağı sıktım. Az bir şeyi gevşetiyorum. Ne oldu? İbre sağ tarafta. Şimdi sağ tarafta olunca biraz daha gevşeteceğiz. Bu sefer arkadaşlar sol tarafa geçti. Onun için biraz sıkmam gerekiyor. Ama e, burguyla oynadığım zaman çok fazla ileri ve çok fazla aşağı geliyor. O yüzden ince ayar yapmam için bu sefer la telinin fiksiyle oynayacağım. Bunu biraz sağ tarafa çekerek sıkacağım arkadaşlar. Kontrol edeceğim.
Evet, La telimiz de hemen hemen akortlandı arkadaşlar. Yeşil yandığı zaman olmuş demektir. Şimdi geliyoruz en ince telimize, mi'ye. Bakın la'yı gösteriyor. Bunu da biraz sıkmam gerekiyor ki E harfini görebileyim. E harfini gördüm. Şimdi e, bakıyoruz tekrar. İbre sol tarafta. Ne yapacağım? Biraz daha sıkacağım. Hala sol tarafta. Bu sefer çok sıktım. Bunu da yine fixle arkadaşlar. Mi telinin fixiyle halledeceğim. Ne yapacağım? Bakın sağ tarafta olduğu için biraz gevşeteceğim. Biraz gevşettim, kontrol ediyorum. Biraz daha gevşetmem gerekiyor. Biraz daha. Bir tık daha gevşetirsem olacak. Evet. Bakın E harfi de yeşil renkte yandı. G harfi arkadaşlar soldu. D harfi R, A harfi La olacak. E harfi de Mi teli olacak arkadaşlar. Şimdi akordumuzu yaptık. Bitti mi? Hayır. Burgular bazen atabiliyor. Tekrar bir kontrol edeceğiz. Bir sol telimize bakalım arkadaşlar. Bakın düşmüş, gördünüz mü? Ne yapmamız lazım? Biraz sıkmamız gerekiyor. Biraz daha sıkacağız. Çok sıktık. Biraz gevşetmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir durumda bununla karşılaşırsanız ne yapacaksınız? Hocam ben sıkıyorum, çok gidiyor. Gevşetiyorum, çok aşağı iniyor. O durumlarda fixle oynayacağız arkadaşlar. Biraz daha ince çalışmamız için. Bakın az bir şey kalmış değil mi? Fix'i biraz sıktığımda sol telim direkt akortlanacak. Çok sıktım. Fix'i biraz indiriyorum. Sol telim tamam. Re teline dönüyorum. Bakın re teli de düşmüş. Ne yapacağım? Biraz sıkmam gerekiyor değil mi? Burguyla daha fazla oynayamıyorum çünkü çok oynuyor. Fix'le yine devam edeceğim. Yukarıda olduğu için biraz gevşeteceğim. Birazcık daha. Tamamdır hemen hemen. Şimdi la'ya tekrar bakıyorum. Gördüğünüz gibi la da düşmüş. Birazcık ne yapacağım? Yükselteceğim. Bu sefer çok yükseldi. Biraz indiriyorum.
Yani şu yirmi arasına geldiği zaman yine fixle oynayacağım arkadaşlar. Tekrar la'ya bakıyorum. Sağ tarafta. O zaman biraz indireceğim. La da tamam. Şimdi mi'ye bakıyoruz arkadaşlar. Mi de düşmüş. Mi'yi biraz yükseltmem gerekiyor. Yani sıkmam gerekiyor. Biraz daha. Şimdi yirmilere geldi ama çok yüksek olduğu için sıfıra getireceğim. Biraz fixle oynamam gerekiyor burada. Biraz düşürüyorum arkadaşlar. Biraz daha düşüreceğim. Düşüreceğim derken yani gevşetiyorum. Evet, mi telimiz de bu şekilde akortlanmış. Şimdi arkadaşlar mantığı tekrar anlatıyorum. Mantık şu. Şimdi en kalın teli sol telini akortlarken G harfi çıkacak arkadaşlar. Tamam mı? G harfinde eğer ibre sol taraftaysa demek ki çok düşük. Biraz yükselt diyor. Birazcık e, burguyu sıkman gerekiyor ki sıfıra getirebilesin. Eğer sağ taraftaysa burguyu biraz düşüreceksin. Yani burası yüksek oluyor, burası alçak oluyor. Ona göre burguyu ortaya getireceksin. Zaten burgu biraz hareket ettirdiğinde arkadaşlar çok fazla ses oynuyor. O yüzden fixlerle çalışacağız arkadaşlar. Yani şu eksi yirmi artı yirmilere falan geliyorsa fixlerle bunu hallederiz. Re teli için de aynı şekilde D yazıyor. E, akorlarınız bozulabilir arkadaşlar. Bunu birkaç defa tekrar ederseniz burgular tam yerine oturur. E, La teli için de A harfi, Mi teli için E harfi arkadaşlar. Bu şekilde akort yaparsınız. Bir iki defa uğraştırdığınızda arkadaşlar olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.